Yaptığı daha yanlıştı.
Ne oldu kız?
Biraz aşk acısı çekmek ömür boyu çile çekmekten iyidir.
Sırat abi, beraber bir yol yürüdük. Biz
Sonra Ankara havaları falan.
Ben hayatımda yeni bir sayfa açıyorum. Eski sayfaları yakıyorum, küllerini havaya savuruyorum ve o
Bak yanlış anlama, ben neredeyse 2 yıldır doğru düzgün sarılmadım kimseye.
Ben de epey oldu bir insana sarılmayalı.
Zahiri. Kapıdakiler haberli. Gelirse almayacaklar.
Ee?
Ne?
Sonra ne olacak diyorum Dilber.
Elinin körü olacak.
İnci Tanelerinde gelecek hafta neler yaşanacak? Dilber ve Azem Zahir'den kurtulmaya çalışırken başlarını belaya sokmaya devam edecekler. Fakat Adem'in hesaba katmadığı bir şey vardır. Adem'in oğlu aslında İstanbul'dadır ve bu bölümde babasının karşısına çıkacaktır. Azem'in oğlu Dilber'in pavyonuna gidip ona aşık olacaktır. Gelecek hafta görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın.